Sticker tasarladı, gözaltına alındı. Geçim sıkıntısı ve işsizlik milyonlarca yurttaşımızı zor duruma düşürdü. Enflasyon nedeniyle alım gücü her geçen gün azalırken yurttaşlar da tepkilerini farklı şekillerde dile getiriyor. Bunlardan biri de market raflarına yansıyan bir sticker kampanyası oldu. Görsel iletişim tasarımcısı Mahir Akkoyun'un tasarladığı ve market raflarında çok sayıda ürüne yapıştırılan çıkartmalarda AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin fotoğrafları görülüyordu. Çıkartmaların üzerinde de bu ürün pahalı mı geldi? Erdoğan sayesinde. Bu ürün bizim yüzümüzden pahalı ve oy verirken aklınızda bulunsun yazıları yer alıyordu. Kampanya sosyal medyada ses getirdi. Tasarımcı Akkoyun da çıkartmalardaki görselleri kendisinin hazırladığını duyurmuştu. Akkoyun'un sosyal medyada gündem olan paylaşımları iktidarın hedefi oldu. İfade özgürlüğü kapsamında hiçbir hakaret unsuru barındırmayan tasarımlarla özellikle ekonomik çöküşe dikkat çeken Akkoyun gözaltına alındı. Genç tasarımcı gözaltına alındığını Twitter hesabından İzmir Konak Güvenlik Şube'ye götürüldüğünü yazarak duyurdu. Mahir Akkoyun özellikle Kahramanmaraş merkezli depremlerden sonra ortaya çıkan ihmalleri görsel tasarımlarla eleştiriyordu. Açıktan terör örgütü Hizbullah'ı destekleyen ve yurttaşları kafanızı keseceğiz diye tehdit edenlerin, kadın ve çocuk katillerinin elini kolunu sallayarak gezdiği Türkiye'de Mahir Akkoyun sticker tasarladığı için gözaltına alındı. Cumhuriyet haberi ve bilgiyi en güncel ve yalın haliyle okurlarına aktarmaya devam edecek.